Geziyoruz kızımla burada sahilde.
Evet, dışarıda vlog isteyenler. Evet, dışarıdayım. Vlog çekiyorum arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi gecenin bir vakti sizler için vlog çekiyorum. Gayet güzel.
Sahil
<sighs> Çok moralim bozuk aslında. Yağmur da yağmış. Moralim böyle saçma sapan insanlar yüzünden. Kız yolu kaçır... Yolu şey şaşırmadın değil mi? Nereden gireceğiz? Hadi gel, gel, gel. Gel. Hadi. Gel, gel. Tamam, seni çekmiyorum zaten. Bak dışarı. Bak, bak, bak. Bak, bak, bak. Burası ne kadar güzel. Aa, benim eski kocam vinç operatörüydü. <laughs> Ay kedim, ay yavrum. Bakın. Nasıl? Büyükçekmece'yi beğendiniz mi? Ay sen ne diyorsun? Ay ayakta dur. Lütfen ayakta. Arkadaşı bıraktım. Eve. Gecenin on ikisi diyebilirim. Gecenin on ikisi. Bana kızacaksınız. Bu saatte ne işin var diyeceksiniz ama maalesef ki çok canım sıkkındı ya. Öyle böyle değil. Çok canım sıkkındı. Gerçekten çok canım sıkkındı. Şimdi eve gidiyorum. Çok takıyorum her şeyi. Çok kafayı takıyorum yani. Bu bende çocukluktan beri var. Ama aslında takmamam lazım. Gecenin bu vakti ben dışarılardayım. Niye? İki tane kendini bilmez insan için bu kadar yıprattım kendimi ya. Bak taksiler duruyor da ben bilmiyorum. Of. Şu an gecenin on ikisi. Sahilden eve gidiyorum. Sahili geçtik gerçi de. Arkadaşı eve bıraktım. Eve gidiyorum ama Nasıl gidiyorum ben de bilmiyorum. Hani o kadar can sıkıntım var ki anlatamam. Yapmamam gerekiyor. Bazı şeyleri takmamam gerekiyor ama işte oluyor. Ne yapacağım? İnsanız yani. Sonuçta insanız. İster istemez kafayı takıyoruz. Bakın ne kadar çok. Gecenin bir yarısıdır sokaklarda. Sırf yani kafam dağılsın diye arkadaşa gittim. Onun da canı çok sıkkınmış. Ne oldu biliyor musunuz? Sonrasında alkol içtik. Bu. Ama ben alkol falan bırakmıştım. Yani beş yıldır içmiyorum. Ama zamanında çok içtim. yirmi yıl içtim. Neyse. Yıllar sonra tekrar alkol içmek gerçekten beni çarptı diyebilirim. Çarptı diyebilirim ama artık neyse. Of. Buranın trafiği de çok tuhaf ya. Bir anda araba çıkıyor. Ben eve yaklaştım. Dışarıda vlog çek diyenlere bu vlogu çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Beni çekemeyenlere çektim bunu. Umarım beğenmişsinizdir. Ya aslında hiç benim böyle bir insan, yani böyle bir insan değilim ben. Öyle yani ona buna sataşacak insan değilim. Kesinlikle. Ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum ama şöyle söyleyebilirim. Hoşuma gitmeyen şeyler oldu. Yani eleştiri babında eleştirdim, evet. Haksız mıyım? Değilim. Kesinlikle haksız. Kesinlikle haksız. Haksız değilim, haklıyım. Çünkü niye? Bu insanlar saçma sapan insanlar ya. Vallahi saçma sapan insanlar. Tek tek ay şuraya bak. Neyse. Şu an ter içindeyim. Vallahi ter içindeyim. Yemin ediyorum.
Karanlıkta. Ay, çocuklarım ne yapıyor acaba? Şu an tek düşündüğüm evde iki çocuğumun olması ve onların beni bekliyor olması. Başka hiçbir şey umurumda değil. Yemin ediyorum değil. Benim çocuklarım, ben onları çok seviyorum. Kuzularım, bebeklerim. Annesi çok seviyor onları. Annem. Oh. Anne ya. Annem ne olmuş, yapmam ben size. Nerede bu? Şu an ter içindeyim. Arkadaşlar. Allah. Allah'ım sen yardım et. Bir duş almam lazım. Yerlere bak. Şimdi çocuklarımı göreceğim şimdi. Annem, kızlarım, ter içindeyim. Evet. Annem, Şira, Ares, kuzularım, çocuklarım. Bak. Aşkım. Annem, oy kurban oldum. Anne. Benim kuzular, tatlı kuzular. Şunlara bak. Anne. Ne yapıyorsun? Ha? Ha? Anne. Özledin beni. Beni bekliyorlar ya. Anne.
Kurban oldum. Biraz geç kaldım annem. Kusura bakmayın. Tabii geç kaldım annem. Bak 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 annem bak. Annem kızıma. Annem. Annem. Aşkım. Annem. Özledin mi anneyi? Özledim. Ben de sizi özledim güzel kuzularım. Oo, tut, tut, tut. Oo, kurban olurum. Bak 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 bak. Anne. Anne bu da bana. Nereye gö- gösteriyorsun sen acaba? Ayıp değil mi şimdi? <laughs> Güzel kızım. Anne, oh, kurban olurum. Anne, annem çok özledim sizi. Çok özledi anne sizi. Bak bakayım. Hmm, annem bebeğim benim. Hadi geldik eve. Geldik, ben şimdi size mama vereceğim. Güzel güzel mama verecek anne şimdi size. Özledin mi beni? Özledin mi? Aşkım. Neyse arkadaşlar. Eve geldik. Eve geldim daha doğrusu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bakın kötü oldum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bakın. Bak bak nasıl karşılıyorlar. Kim sizi karşılıyor böyle? Sizi kim karşılıyor böyle Allah aşkına ya? Hı? Ne?